Neden böyle oldu? God VC4 ve Eli Wayne ve God Ulmo.
En iyi oyun.
Hoş geldiniz. Minecraft lütfen oynamadık mı?
Bir şey değil mi?
Vallahi girerim o server'a. İrem de orada zaten.
Bir şey diyeyim mi?
İşime de gelir.
Patlamadı mı?
Vallahi pat.
Patlar bu arada
Ama biz bir şey diyeceğim.
Bir şey diyeyim mi?
Minecraft oynar.
Çok güzel düzüyoruz evleri. Gerçekten.
Tıtten Minecraft'ımız yok mu?
Olur.
Kim?
Bir şey diyeyim mi?
Minecraft.
Patladı.
Ama o server'a giriyoruz değil mi? Ali'nin server'a.
Evet.
Tabii lan.
Okey. Ama
O zaman size iyi Minecraft.
Şimdi ben zaten chat'e bir şey göstereceğim, kuduracaklar.
sen gelmeyecek misin? İrem de server'da da benim Discord'a geçelim mi?
İyi hadi geçelim oradaysa İrem.
Ben iyi geceler dileyim o zaman hepinize abi.
Çok teşekkürler Bixi'cim katıldığın için.
Tamam.
İyi geceler abi.
Bebeğimsin.
Öpüyorum. Bay bay.
Bebeğimsin.
Kendine iyi bak Pixie. Götten.
Hepinizi öptüm anüsünden kardeş. Bay bay.
Lan oğlum yapma lan.
Hadi bakayım anüsçü. Şimdi size bir şey göstereceğim chat ve kuduracaksınız.
Discord gelsene.
Bu orospular görmesin bir dakika. Bir dakika chat. Bunu bu orospuların görmemesi lazım chat. Bu orospular görmesin. Hazır mısınız? Chat, burası benim evim. Bu amına koyduklarım loot yapıp duruyorlar. Ben tabii ki anakarada yaşamıyorum. Çünkü anakarada sadece sürtükler yaşar. Daha evim bitmedi ama inşaat halinde. Şimdi dün sürtükler aradılar aradılar. Benim lootumun nerede olduğunu bulamadılar. Buraya gelip gelip Ahmet abi senin diamondların nerede dediler. Cevabı çok basit. Ananın amında. İşte gerçek bir cüce. <laughs> Magic. Şşş. Bütün gece aradılar. Tamam mı? Geliyorum buraya, tamam mı? Sedo'yu burada buluyorum. Kumandan senin loot nerede? <laughs> Vallahi çalmayacağım. Bir kere göster amına koyayım.
Kumanda. <laughs> Giriyorum şuradan, tamam mı? Senin loot nerede? <laughs>
Odun lazım.
Evet abi.
Ama şey odundan lazım. Ahmet abi bir bizim tarafı gelsene.
Hı. Geleyim abicim. Geliyorum.
Bu serverda çok ciddi kaliteli gameplay dönecek.
Ananı sikeyim, gerginlik. Davuş.
Çok kaliteli gameplay dönecek. İrem'le biz sabah
Anakaraya geliyorum. Anakaraya gelirken yalnız benim şarkımı çalması lazım.
limana
Açar mısınız?
<laughs>
<laughs> Hayır, açmanız lazım. Gelmem. Yani ben bu köyün dedektifi olarak o limana her geldiğinde o şarkı çalacak.
Gel.
Gelme.
Bu Discord'u bilmiyorum. Açın onu, gelmem.
Ben açayım. Ama ne onun tam şey adı? Dur bakayım.
Ya theme yazsan çıkar, anladın sen onu.
Tamam.
Aç. Aç abi.
Tamam bu okey.
Bir DMC eğlenelim amına koyayım.
Bir götten ye konu ya. Özlediydik.
Dün İrem'in diamondları çalındı. Ben direkt çözdüm olayı. Tıtten.
Geliyor. <laughs>
Geliyorum. Geliyorum.
Aa orada. <chuckles>
Lanet dedektif.
Geliyor, geliyor.
Driftleyerek geliyorum.
Nakaratı gelmesi lazım. Kolay gelsin ahali.
Çıkamıyoruz değil mi roleplay'de?
Kolaysa başına gelsin.
Birisi Mopar'ı uyandırsın. Minecraft oynuyoruz.
Aa evet.
Mopar'ı uyandırın, ardından o malum kişiyi.
Bizim evlerin yeni halini görsene gel bir.
Geliyorum sürtük kaltağı.
Aha geldi. Köyün lanet dedektifi. Baksana benim şey maden ocağına sağında.
Ne yaptın çocuk?
Bahçesi falan nasıl olmuş? Bir gir bak.
Oo, abo.
İçeriye ev yapıyorum.
Abo.
Sola bak. Bu bahçeyi İrem elle yaptı.
Bakayım.
O
Biz götümüzle mi yapıyoruz?
Yanma tabii aşkım. Yok yani bak yerler falan. Özel custom design. Böyle bak.
bastı parayı yaptırdı abi.
Bu ne abi? Her şey farklı olunca kaliteli mi oluyor?
Bu şimdi bak bir de şuraya pond yaptık yine custom made ileride.
Sen bu işten anlamıyorsun abi.
Gel bak aşağı ev yapıyorum.
Ha, geliyorum.
Burası yaşam alanı olacak.
Hı hı.
Burayı hatırlarsın. <laughs> Burayı değiştirdik Selim'le.
<laughs> Lan burası lan bizim <laughs> amına koyayım ya. Bu ne be?
Bak bak cama bak cama bak. Cama bak. Özel şelale view.
Abo sert sikiş.
Yerde yaşıyoruz ama denizi de görüyoruz evelallah.
<laughs> Burada burası şey mi?
Daha bir şey yok ama.
Tadilatta mı burası amına koyayım?
Tadilat, tadilat burası.
Şuraya bir branda çekseydiniz amına koyayım.
Açıyorum kapı. Kapı hiçbir yere gitmiyor bak ama.
<laughs> Bu ne peki abi? Dungeon mı?
Burası mutfak olacak.
Sex dungeon mı burası?
Mutfak olacak burası.
Eyvallah.
İrem'in büfeyi yeniledik. Bir de burayı ortak köy olarak biz kütüphane yapacağız İrem'le. Bir de Nethergate. Ortak.
Ben kütüphane istiyorum bu arada.
Siz takılın istediğiniz gibi. Enchant için falan ciddi oynarız diye. İrem de kaçak kat çıkıyor evine.
Ama orayı İrem sen madem buranın arkitektisin.
Evet.
Ne istiyorum biliyor musun?
Ne lazım abi?
Necromancer Tower yapacaksın orayı.
O ne la öyle?
Necro Tower olacak orası.
Tamam abi.
Mor renkler.
Bir uyuyalım mı bu arada? Gece oluyor yarrağı.
Onunu sikeyim, bir dakika. Büyük donate geldi. Merhaba, iyi yayınlar. Age of Empires Türkiye için bir topluluk oluşturduk. 700 kişiye aşkın oyuncumuz var. İrem suratıma bakma, konsantre olamıyorum. Düzenlediğimiz ve hala devam eden turnuvamıza 150 kişi katılım sağlıyor. Türkiye Age of'una katkıda bulunmak istersen Discord deyip linki bırakmış. Türkiye Age of'una katkıda niye bulunayım abi? Dead game yani. Bilmiyorum, Age of turnuvaları falan filan izleniyor mu ediyor mu? Ben keyfi oynuyorum ya.
Yabancılar da var bayağı ya. Dead Game biraz hakaret.
Hakaret mi oldu Dead Game deyince?
Oynayan var bayağı ya. Yani Koh 1 gibi düşün.
Lan yatın lan.
Koh 1 gibi düşün abi.
Uyumamız yok mu peki? Çünkü
Ananı sikeyim,
Uyuyalım uyuyalım.
abi dikkat et abi.
gerginlik. Kavuga. Aa pardon, artık bizim mimimiz değildi, onu kaybettik.
Double
Evet. Hadi yatalım.
Kavuga.
BG'den mim çalmayı bırak abi.
Ekstra yatak var mı? Yoksa evime dönmek zorunda kalacağım.
Evine dön galiba. Ya Ali'nin yatağı var. Ali'nin evine gir.
Nerede?
Arkada böyle abuk subuk bir ev.
Aa, burada da var, burada da var.
Aşkım karıcığım kimleri alıyorsun evine? Kimle uyuyorsun? Ne diyorsun ya?
Yok benim başka kat var aşağıda. Ben aşağıda kalacağım. 1+1 stüdyo var ya benim aşağıda.
Bu mu Ali'nin evi?
Ali'nin evi böyle abuk subuk gözüken daha bitmemiş böyle kare gibi.
Bu galiba.
Müzik neden var?
Abi müzik ne hala devam ediyor?
Ananın ama... Bitmiyor, bitmiyor. Oha, bunda şey var.
Neyse uyuyana kadar.
Ben yataktayım ama nedense uyuyamadım.
Bir saniye tıtten, bir saniye.
Jaho dövüş yapıyor dışarıda.
<chuckles> Aa, pardon.
Ah düşmedi be. Abi bitmiyor mu bu amına kodumun
Ya
<laughs>
diyeyim ya.
ben bu müziği sikerek öldüreceğim şimdi bu müziği ya.
<laughs>
Ya siktir git. Heh tamam be oh.
Bitmiyor amına koyayım ya.
Kendi evine mi gidiyorsun uyumaya?
Ne yapayım?
Doğru. Ne yapayım?
Karımın evine giremezsin falan yaptın goril gibi amına koyayım.
<chuckles> Evet bu arada niye öyle bir şey
<laughs> Oyun oynuyoruz geri zekalı.
Karımın evinde uyuyamazsın.
<laughs> Tam bir goril. Ne o? Köpek mi sahiplendin? Erkek köpek mi? O köpek gidecek. <laughs> Yoksa ne olacağını sen çok iyi biliyorsun. Al işte yatamıyorum. Monsters nearby amına koyayım.
Haydi. Senin evin çatısı olsa iyi.
Evin altına abi şey yapsana. Işık.
Onun avradı lan. İkiş kavuga.
Aşkım şunu bana tak ne olur.
Creeper'ı vurduracağım.
Ya aşkım ne yaptın?
Lütfen tak. Ne olur tak bebeğim bir tane.
Sigara içmeyi bile beceremiyorum. Helal.
Ben sigara içmeyi biliyorum da sarmayı bilemiyorum.
Tost oldum amına koyayım.
Ah.
Eyvallah aşkım, eyvallah.
Spartalı oldum amına koyayım burada ben.
Benim evin altında gizli base var. Oraya da bir bakın bir ara.
Sen benim gizli beyzi gördün mü?
Bakarız.
Yok.
Biz artık hiçbir şey çalmayacağız
Yalan.
Ben anakarayı terk
bu arada.
Abi ben onu görmeyeyim bak, çalarım.
etmedim hiç.
Biz halka hizmet edeceğiz. Burası çok güzel bir köy olacak.
RTX bunda açılmıyor. Evet, başlığı fixleyebilirsin Ayım. RTX bunda açılmıyor. Bu Java versiyonu. Ama shader mod falan yükleniyor da ben gerekli görmüyorum ya.
Shader'la bayağı iyi oluyor bu arada ya.
Abo, Usturlap. Sende var mı shader?
Var.
Bana şunu izah eder misin aşkım?
Ya Ali'de gördüm ben shader'ı. Çok heyecanlandırmadı beni, ne yalan söyleyeyim. Kafana sikiş.
Aa, köyde Enderman sesi var.
Ne oluyor? Neden patlama var ve niye evimin yanında oldu bu?
Ne oldu?
Slime desüne.
Köyde Enderman var. Ne yapalım? İndirelim beraber.
Sikelim
Hayır, o
Ne yapayım, Creeper var
toplanıp.
Enderman'ler niye patlıyor abi?
amına koyayım ya.
Toplanıp Enderman'e girelim.
Aa, ne patladı?
Creeper Creeper, ben uzakta kontrollü patlatıyorum.
Barış bura havaya uçuruyor.
Bir şey diyeceğim bu arada. Barış Buray'ı serverımıza davet ettik. İnşallah bu hafta bizimle olacak. Kabul eder mi bilmiyorum ama.
Rış bra.
<laughs> Barış Buray'ı serverımıza davet ettik. O da katılacak diye umuyoruz. İnşallah.
Davet.
Davet edildi.
Sevgi.
Davet.
Bugün kavga yok. Sevgi var.
Oğlum kaybettik diyorum onu.
Evet. Sen.
Bitti. Ay şey yapacağım. Lantern. Onu biri bana öğretsin hadi. Amcık gibi iş yapıyorsunuz.
Iron'dan şey yapıyorsun abi, nugget.
Evet.
Ortasına şey, etrafına, ortasına meşale, etrafına iron nugget.
Gözüm niye bu kadar sulandı ya?
Iron'dan nugget götten. Bir dakika hemen bakıyorum. Bende iron yok ki. Iron ne? Kumandan.
Yenmiyor mu?
Oğlum ben neye sinir oluyorum biliyor musunuz o meme meselesinde? Meme cidden bizden çıktı, tamam mı? Amcık amcık tipler böyle. O meme'leri böyle WhatsApp gruplarında kullanıyorlar. Jahrein dediğin zaman ama o amına kodumun şişkosunu hiç sevmiyorum <laughs> falan. Amına kodumun salak yaratıkları. Tamam mı? Bütün gün sen otur Jahrein'e söv. Ondan sonra meme'ini cokkola amına koyayım WhatsApp grubunda. Ezik aptal normi orospu çocuğu. Ben buna tilt oluyorum.
Abo, neler oluyor la?
Haklı by the way.
Eyvah eyvah.
Kufurlar.
Ben buna ayar oluyorum ya. Ben buna deliriyorum. Başka bir derdim yok.
Barış bizim dükkana baksana be.
Ben de buna deliriyorum. Aga.
Ben de buna deliriyorum aga. Benim de olayım bu.
Bir saniye.
Aga.
Bir dükkana gelsene.
Konu BGY değil arkadaşlar.
Geliyorum.
BGY kullansın, konu o değil. Yani normi dediğimde BGY'li insanlar niye üstüne alındı? Ben onu da anlamadım ki amına koyayım. BGY'li insanlar çok da normi değiller. Normiden kastım bu internet kültürüyle hiç alakası olmayıp Ama böyle bir anda WhatsApp grubunda kullanıp ondan sonra <laughs> ya ben Jahrein'i falan diye takılan tipler yani.
Bu ne lan, bu balıkları yiyebilir miyiz?
Kepenk yaptım abi.
<laughs> Çok iyi lan.
Kepenkleri kapatıyorum ben yokken.
Bir şey diyeceğim de şu yemekleri çalarlar ha, çok aç olurlarsa mesela şöyle.
Kimse çalmasın diye düşündük ama ya
Bak.
Nerede var yemek?
şey veririz ya yemek.
Yemek?
Abi yani
Öyle düşündüm.
Ha, oradakileri de mi çalacağım?
hakikaten Normie dediğimde neden insanlar bunu üstlerine alınıp böyle gocundular, ben onu hakikaten hiç anlamadım. Bunu cidden söylüyorum.
Gocundurdun abi. Gökten.
Gocundular yani, cidden oldu o biraz diye öyle oldu, ben anlamadım. Iron'ı nasıl cidden yapıyorduk? Ha.
Bir tane normal.
Onu ben iki tane.
Kuruş mu basıyorsunuz lan? Lan yasak lan kuruş basmak.
Iron'dan kuruş mu olur oğlum? Iron annem.
Ha.
Bir gerildi amına koyayım.
Hani devletliydin sen?
Değilim. Sordum abi sen.
Ha, <laughs> bir dakika, o
Kuruş ve baktı.
Mesleki deformasyon.
zaman niye soruyorsun amına koyayım?
<chuckles> Evet.
Merak ettim ya Allah Allah.
Ben bir akşam 2012 serin bir akşam ve ailen uyuyakalmıştır.
Evet. 5 lantern yapacağım.
Ve sen Minecraft oynuyorsundur, müziği açacağım şimdi.
Aç bakayım. <laughs> Ailen uyuyakalmıştır ve sen Minecraft oynuyorsun.
Ailen uyuyordur, 2012'de serin bir yazdır ve sen Minecraft oynuyorsundur. Açıyorum müziği.
Lan ilk hangisine basayım?
Baban seni yakalar ve döver müziği.
2012'nin bir yaz gecesi.
Ben benim çocukluğumda da şeydi işte. 2001 yaz gecesi Ultima Online oynuyorsundur ve ailene yakalanırsın. Bizde bir de o zaman internet kullandıkça yazıyordu amına koyayım. Şöyle bir sahne yaşanıyor.
Ha.
Babam gece uyanmış, sıçmaya gidiyor <laughs> ve kapımın önünden geçiyor. Kapıdan şöyle bana bakıyor abi. Gözleri kan çanağı olmuş, şöyle bana bakıyor. Ben de arkamı dönüp bakıyorum, göz göze geliyoruz. Hiçbir şey demeden giriyor tuvalete. Sıçıyor, çıkıyor, bir daha bakıyor. Sonra <laughs> yatağına gidiyor. Bu o kadar çok yaşandı ki. <sighs> Diyecek fazla bir şeyim yok. Babam haklı yani, ağzıma sıçsa haklı.
O zaman bu müzik seni 2001'e, bizi de 2012'ye yollasın abi.
Aa.
Hoşça kal falan. <laughs> Gidiyoruz değil mi?
<laughs> Bir dakika boostlayacağım sesi. Ananı sikeyim. Bavutenim.
<laughs> Bu var.
Bana bayağı cobblestone lazım bu arada ya.
Hallederim.
Satayım sana.
Satma yok, onu çıkarın aklınızdan.
Bir de şey göstereceğim. Sedat, evinin önüne gelsene be.
Heh.
Çok güzel bir dekorasyon, kozmetik yapacağım sana şimdi.
Şey TNT falan.
Yok lan vallahi ciddi yapacağım oğlum.
<laughs>
TNT.
Yine bu arada adam şey abi üst akıl bir espri yaptı ama yine gitti arada.
Bak şimdi çok maliyetli ama bak.
Ne?
<chuckles> Az önce TNT diye bağırdın ya.
Ya ben artık bıraktım o işleri Sedo. Yani üst akıl espriler yapıyorum, hep arada kaynıyor. Yani ne olacaksa olsun ya bu saatten sonra.
Kanka yarrak mı yapıyorsun ağaçtan lan?
Dur oğlum dur.
Vallahi ben yoruldum artık.
Niye ağaçtan yarrak yapayım Sedo ya?
Sanattır kanka, ne bileyim.
Hazır mısın?
Chat anladın mı? Anladın mı chat? Chat sen anladın, yalıyorsun bu yarrağı vallahi bak.
Barış! Sen var ya bu sporu biliyorsun.
Nasıl? Nasıl? İyi oldu mu?
Vallahi oldu. Çok güzel oldu.
Sen hiç Jetix izledin mi? Ben Jetix'im oğlum.
Dur ama şurayı alayım. Heh. Oldum baya.
Ben Jetix'im.
Bir de şu var burada.
Oğlum güzel. Çok güzel oldu. Eline sağlık.
Bir de şöyle.
Jetix'in kendisi benim birebir. Benim Jetix'le sikişen arkadaşım var oğlum.
Onu da getir o zaman.
Onu da <laughs>
<chuckles>
Onu da getireceğim.
getireceğim bir gün yayına. Jetix'i ağzında çalkalayan arkadaşım var benim ya. Evet, tamahkar cüce yine mağarasındaydı.
Dark Oak'u olan var mı? Dark Oak'a
Benim chest olması
Bir
göt verilir şu an
lazım.
dakika, <laughs> dün bu arada götler temaşada sikiliyordu.
gerçekten ya.
Şimdi paylaşımcı bir köy mü olduk amına koyayım?
Şimdi medeni oldu.
Niye
Çünkü Ali gitti.
Evet abi.
böyle oldu?
<chuckles> Çünkü Ali gitti. Hırsız Ali abi.
<laughs> Hayır, hırsız da değil. En son elinde TNT ile zıplaya zıplaya bunny yapa yapa kaçıyordu amına koyayım. Havada headshot attım. Bir aklı başına geldi bir. Ali'yi uyandırma çabasına giren oldu mu yoksa siklenmedi mi bu durum?
Abi adam uyuyorsa uyumasın mı?
Bir mesaj atılabilir.
Şimdi bakayım, yazayım Discord'dan.
Ha, olabilir abi.
That's best I can do bu arada. Discord'dan atarım. <chuckles> Bak.
<laughs> Telefon icat edilmedi mi Eskişehir'de amına koyayım?
Telefonum kim bilir nerede ya. Ali abi uyan, MC oynuyoruz.
Sedo'ya ne zaman telefonla ilgili bir şey söylesek bir de normalmiş gibi hep şey yapıyor.
Chill.
Abi şarjı yok. Nasıl?
Hakikaten yok bu arada.
Ha o zaman tamam ya.
Asla yok.
<laughs> Ben hiç kullandığını görmedim telefonunu. Bir şey diyoruz ama bak şarjı yok, ne yapayım? <laughs> Bir de böyle yüksele yüksele.
Abi ama ihtiyacım olan tek insan yanımda.
Şarjı yok.
Aileme de arada bir ulaşıyorum.
Aga be.
Vallahi İrem'le evlendiğimden beri kullanmıyorum ben telefonu. Yoksa
Anladım. Ondan önce bütün gün kızlarla mesajlaşma değil mi?
Tabii, tabii.
Evet bu arada öyleymiş.
Amcık seni.
Ben baktım.
Yalancı. Aşkım 2-3 tane maceramız oldu, ne var yani?
Öyleymiş abi. Aa, yalan.
<chuckles>
Abi bir dakika.
300 kişi varmış abi.
Anadolu irfanı şey yok mu peki? Birkaç kırığımız oldu ama falan. <laughs>
What the fuck? Kızım sabaha kadar kırmışlar Ahmet kardeşim, biliyor musun? <chuckles>
Kızardım şu an, kızardım, kızardım. Cringe kızarması yaşıyorum amına koyayım.
Yemin ediyorum nefes alıp verişim değişiyor. Etma.
Barış, Dark Oak'un var mı?
Dark Oak bankaya bakayım bir.
Baksana.
Sizin de canınız yandı değil mi amcık chat?
Yok bende kanka.
Dark, ya şu limanı Dark Oak'tan yapmasak, köyün şeyini
Alo.
Ya kır kır.
bozmasak.
Kır kır.
Ama limanı şey Birchwood'la falan yapsak ne bileyim.
Barış Buran'ın evine geldik chat.
Limanı zaten ben şeyleyeceğim.
Ama slab'den yapmışsın sen buraları galiba. Dur bakayım.
Evet.
Slap'ten. Götten.
Slab'den.
Gökten yap.
Sen yapmış.
Slab'den.
Chamber of Secrets mu bu? Kardeşim bu kanalda Harry Potter esprisi yasak demedim mi lan?
Ha, kusacağım şimdi Harry Potter ne ya?
Müzik çok güzel. Yemekçi. Yemek yapıyor mu hiç?
Harry Potter seven maldır be.
Yemek yok şu an maalesef.
Yeter lan. Bir buradan linç yememiştik. Hadi Potterhead'ler.
Ama istersen
Ne büyü mü atacaklar abi, ne
<laughs>
Vallahi hazırlayabilirsen iyi olur aşkım.
yapacaklar abi?
İşin komik yanı hem ablam hem eşim Potterhead amına koyayım.
Abi bak.
Potterhead'den bir sıkıntı var bence zaten ya.
Bir dakika, bu yeşil akan su ne oluyor
Bir şey diyeceğim.
Potterhead abi.
arkadaşlar? Ben ilk kez görüyorum.
Yeşil akan su.
Ankara'ya hoş geldin abi.
bataklık.
<laughs>
Ne diyorsun lan Mansur Başkan'a amcık?
Boklu dere.
Yok canım, bu Melih Gökçek'iydi.
Melih Gökçe'ye ne diyorsun lan asıl ha? Blekumatlar saldırın.
Bir şeyler diyeceğim, kötü şeyler olacak şimdi.
Deme lan.
Sen onu iyi yerine de, tamam mı?
Şimdi bu köye bir Melih Gökçek usulü dinozor dikeceğim. <laughs> Çok güzel olacak.
Sen ketumcancı çıktın, belli ettin rengini amcık seni.
Olamaz.
Bu nereye gidiyor arkadaşlar? Dünyanın amını mı bulduk? <laughs> Bu ne böyle?
<chuckles> O bataklıktan geliyor o yüzden.
Bak giriş yapıyorum. Öyle mi?
Şey, Swamp senin evinin orası var ya.
Boklu su.
Çocukluğunda Harry Potter'dan mahrum kalanlara acıyorum. Dedi ve sadece filmlerini izledi değil mi? Sen tam o tayfasın ha. Amcık seni.
Of, korkmadığım var ya, tek kitle gerçekten Potterhead'ler ne
Bu arada
Çocukluğunda diyerek bence
yapacaklar yani?
Öz kanka büyü atacak ve seni sakat bırakacak.
Büyü mü atacaksın abi? Patronun mu atacaksın abi?
Ben mesela ilk 4 kitabını okudum.
Korkuyorum zaten.
Ve çocukken okudum.
Ama şey
Yine de eğlenemedim. Ne yapayım? Öleyim mi şimdi ben?
çocukken güzel ama yetişkinken bilmiyorum ne kadar güzel. Bana da İrem izletmişti zaten seve seve.
Vallahi bir şey diyeyim mi? Çocukken okudum. O zaman da beğenmedim. Şimdi de beğenmiyorum.
Aşkım bu arada sen de Potterhead değil misin? Burada sessizliğini sağlıyorsun ama.
Ne? Potterhead mi? Ne alaka?
Ne bileyim bana şey Harry Potter izleyelim, seriyi izleyelim falan diye darlayıp darlayıp.
Şimdi izle, seri izle, nasıl seri?
Arada bir izleyip eğleniyorum. <chuckles>
Oğlum bak, Harry Potter izlenir izlenir.
hdizle.com.
Arada bir izliyorum işte yani nedir?
İzlenmez demiyoruz da. Yani hayranı olunacak bir seri değil bence.
Potterhead değilim.
Ha evet bak bir dakika bir dakika, izlemeye ben de okeyim.
Ama izlenir.
Ama şeye çok sinir oluyorum. <laughs> Anamın amı Gryffindorlu.
Evet, evet. <chuckles>
<laughs> Falan. Ben ona aşırı sinir oluyorum mesela. Çünkü yani böyle hani Geeklenecek bir tarafı yok serinin, anladın mı? Çok tutarsız, aptal bir dünya yapmış kadın. Hani böyle
Ya bir de yazarı çok son zamanlarda abuk sabuk bir hareketleri olmuştu abi. Biliyor musun?
mal ya, böyle
Yemekler pişiyor arkadan.
Aslında işte bunlar gaydi falan.
bir sabah uyandı, şey dedi böyle.
<chuckles>
Bir dakika, bu aralar böyle bir geylik meylik iyi bir şey sanırım. Aa, bu arada kendisi şey nedir o? TERF'müş.
O ne oluyor?
TERF'te şey transfobik
Atak herifi.
Trans, aynen.
feministlere TERF deniyor. O da evet, translardan aşırı, hatta translardan değil sadece, bütün LGBT ve destekçileri tarafından aşırı şey yiyor kendisi.
<unintelligible>
Linç yiyor.
Linç et.
Çünkü transfobik açıklamaları var kendisinin. Ama öyle bir sabah uyandı mesela. Şey dedi. Ya bu Dumbledore aslında götten <laughs> falan dedi böyle ama kontekst yok, anladın mı?
<chuckles>
Kadın bir sabah uyandı.
Aslında göt.
Aslında var ya Dumbledore götten seviyordu falan dedi böyle. Amına kodum karısı, ben o kadar kitap okudum. Hiç yani bir kere göz kırpmamışsın böyle bir şeye. Yani belli yani şimdi götünden uydurduğun bu hikayeyi. Hiç içten gelmiyor, anladın mı? Sırf böyle biraz daha clout toplamak için, şey akıma katılmak için yapılıp bir hareket oldu, o kadar belli ki insanın midesi bulanıyor.
Uyuyor muyuz bu arada yoksa?
Uyuyalım. Bu arada Fantastik Canavarları da mı o yazdı ya?
Ben yatıyorum ya.
Evet.
Ha. Yani filmi kötüydü ya, izledim ben de. Uyuyalım buyurun.
Ben uyuyamıyorum. Ben madendeyim bu arada.
Monsters Nearby. Monsters.
Ben uyuyamıyorum.
Okey, bu geceyi ayakta geçiriyoruz. Hadi bakalım.
Yani dönemem, çok uzaktayım.
Challenge.
Okey, sıkıntı yok.
Şöyle söyleyeyim.
Benim de Monster var.
Harry Potter evrenini sevmememin sebebi de bir kere çok kopya. Yani hortkuluk dediğiniz şey birebir Sauron ve Yüzük yani. Direkt copy paste. Hikayesi çok güzel bir Hero's Journey değil. Çünkü Hero's Journey'de hero düşer, kalkar ve sonra kalkıp bir şekilde devam eder. Harry tokat manyağı oluyor devamlı. Hep birileri kurtarıyor. Ve bir noktada anime izlermiş gibi hissediyorsun kendini. Şey oluyor, aşkın gücü, sevginin gücü ve annem falan oluyor böyle. Ne bileyim, böyle heyecanı yok ve şey çok tutarsız. Yani büyü dünyasının işleyişi çok tutarsız. Yani mesela bir noktada asayla büyü atıyor. Bir noktada
Onu nasıl yapıyorlar açıklamıyor değil mi?
işte asayla büyü atıyor, asasız büyü atıyor.
Ben bunu İrem'e sormuştum.
Bazen konuşmadan bile büyü atıyor. Mesela evde temizlik yapan kadın mesela konuşmadan büyü atıyor. Anladın mı? Yani bir kontekste olması lazım. Yatıyor musun hayatım? Evet, uyanırsın. Normal. Kapı açık ve yan odada uyumuşsun. Hani şeyin konteksti yok. Mesela Yüzüklerin Efendisi'nin bu kadar sevilmesinin sebebi herkesin götüne elf penisi sokması sevdası değil. Adam oturmuş yani dil uydurmuş amına koyayım götünden. Anlatabiliyor muyum? Herif zaten dilolog. Filolog muydu, dilolog muydu? Adam zaten Filolog yani, <laughs> anladın mı?
Filolog.
Herif yani oturmuş götünden işte bakmış İskandinav dillerine, işte Fince'ye falan bakmış. Ona benzer bir dil uydurmuş, bilmem ne yapmış. Hani bir background'u var, oturtmuş bazı şeyleri ve bunları adam Birinci Dünya Savaşı'ndan önce yapmış amına koyayım. Yani saygı duyulmayacak bir şey yok ortada. Ve yani araştırdıkça daha derinlerine inebiliyorsun. Daha birbirine bağlı bir örümcek ağı şeklinde bir hikaye görüyorsun sonuçta.
Oo,
Oo.
Mobarizm oyuna katıldı bu arada götten. <laughs> Kral mı?
Harry Potter öyle değil. Harry Potter yani bu işin bubblegum olur en fazla benim gözümde. Bu sebepten Harry Potter'ı beğenmiyorum. Ha ama dersen izleyelim abi, eğlenelim. İzleriz, eğleniriz. Onda bir sıkıntı yok. Hatta işte ben ilk kez zorla hanıma Yüzüklerin Efendisi izlettim. Mete de buradaydı. O da hiç izlememiş. Mete diyor ki <laughs> şey diyor Mete.
Baba.
Ya hanım izlemiş de hiç böyle dikkat kesilerek izlememiş. Mete ama hiç izlememiş. Mete dedi ki abi dedi ben onu uzun bir ilişkim olacak dedi. Ona saklıyorum dedi. Ne Yüzüklerin Efendisi ne Matrix izlemedim dedi. Dedim ki o kız hiç gelmeyecek Mete. Sen siktir et.
Aga.
Ben dedim seni götten kavrayayım dedim.
Ya.
Bunu izleyelim beraber. Oturduk üçümüz izledik ilk filmi. Mete bayağı şey oldu böyle. Ananı sikeyim. Evet bu sahneyi daha önce görmüştüm ama böyle olduğunu bilmiyordum <laughs> falan diye izledi böyle. Hanıma da hep söylüyorum mesela sahne geliyor diyorum ki bak hortkuluk buradan arak diyorum. Aa evet falan oluyor böyle. Film 3-4 saat. Ya ben bir de gittim extended'ını buldum. 4 saat amına koyayım film.
Ne be içtin cehennem.com.
<laughs> Dedim ki tamam onu yapmayalım öyle dedim. İyi yerine koyayım dedim. Sonra normalini izledik. Bu ne abi, zırhla gelmiş. Eski dostum tankla gelmiş.
Ali abi şeye gelse iyi olur ya Discord'da çünkü o kesin TNT'leyecek reis bizi.
Evet.
Benim eve geldi bile.
<clears throat> Bakıyor değil mi etrafa gözleri açık.
Azrail reis. <laughs> Evet.
Simsiyah bir daha. Şey gibi böyle ruh gibi.
Bu niye böyle Azrail gibi?
4K'sı çıkacak haberin ola. 4K ya ben şeyi çok etkilemiyor beni.
Bir saniye ben geliyorum.
4K manyak çözünürlükte Yüzüklerin Efendisi işte Frodo'nun penisi suratında olacak falan.
Ama izlenir ya. İzlenir izlenir.
İzlenir de beni böyle aşırı heyecanlandırmıyor ya böyle ne bileyim. Okey. Devam.
Benim için olay hikayesi olduğu için ananın amına geliyorum. Sert sert vurmaya gel.
Bu arada bir Nether'ımız var gibi ya.
Evet.
Nether için Anıtkabir gibi bir şey yapalım. Aşkım senle.
Ne?
Niye oğlum?
Ne diyorsun lan?
Niye lan?
Hayır canım şey relate'lemeyin yani yapı benzerliği olarak.
Ananın amı nasıl relate'lemeyelim?
Ne, atam cehenneme mi gitti diyorsun?
Söyledin direkt yani.
Hayır, hayır. Bina yapısı olarak
Toprak kabul etmedi mi diyorsun lan yavşak? Ne diyorsun amına koyayım ya?
Manyağa bak ya.
durun, vurmayın, durun. <laughs> Onun ömrü o kadarmış falan.
Öldürün.
Şey böyle parlamento binası gibi mi diyeyim? İşte yani Mausoleum gibi aynen.
Mausoleum gibi mi? White House gibi mi?
Mausoleum gibi bir şey yapalım.
İyi kurtardım bak son anda götünü, fark ettin mi?
Yani ben yapıyı kastetmiştim. Bir anda sikiş.com oldu burası. <laughs>
<laughs> Ne zannettin yarram?
Aynen öyle olur.
Konu atam olunca adam hasta etmeyin lan.
Eyvallah, eyvallah.
Başımızdakiler böyle yaptıkça <laughs> olacak, olacak.
Ben skinimi değiştirdim, geliyorum. Çok fena bir şeyle geliyorum.
Deminden şimdiye geldim ben.
Deminden şimdi.
Yine kaybolduk.
.com. Uf.
Aşkım Spruce Plank'in var mı hiç?
Neyim?
Spruce Plank.
Spruce şey var ya benim evin önünde kocaman.
Spruce mu?
Rose.
Gel gidelim.
Barış Browse.
Gel şuna bak Sedat.
Barış bu ne? İblis Barış lan.
Amına koyayım lan. Yeter artık be.
Aşkım geliyorum. Evin önündekini bir kırayım.
Ben madende asla kaybolmam.
Hangisi aşkım?
Büyük olan var ya. Çam
Ali abi git şey yap.
Gördüğünüz üzere.
Git evini yap Ali abi dinliyorsan. Bu köy artık gerçekten medeni.
Şeymiş abi.
ağaçlarına topla ama.
Lord of the Rings dizisi başlıyormuş abi. Ve ilk gördüğüm sahne şey, Frodo aslında götten <laughs> diye başlıyor böyle.
Ya direkt başlangıcında değil mi? Frodo'yla sen.